Bingo. Ozan Workout'tan herkese bolca selamlar arkadaşlar. Ben Ozan ve bugün sizlerle birlikte antrenman vlogun yirminci yirmi bölüme geldik ya. Helal arkadaşlar. Bu arada vlogu neden çekiyorum? Bayağıdır çekmediğimi fark ettim. Bu kadar samimi sohbetlerinin kanalda eksik olmaması gerektiğini fark ettim. O yüzden bugün yine günlük ne yiyorum, nasıl besleniyorum, antrenmanlarımı vesaire. Antrenmanlardaki yaptığım volüm hesabını, bu volüm hesabı ve antrenman süresini falan bir arkadaşımız söylemişti. Onu antrenmanda beraber bir şekilde uygulayıp size anlatacağım. Şimdi sabahleyin ne yiyoruz? Sabahına ne yiyoruz? Bakın burada üç tane e, kepek ekmeğimiz var. Bir saniye. Aynen. Altında da haşlanmış patates. Bunun altında beş tane yumurta. Burada sekiz tane bak. Ne az ne çok. Tam sekiz tane zeytin var. Burada yine maydanoz, nane ve bir tane salatamız var. Burada su. Burada da limonlu suyumuz vardı. Bitti. Bunları yedikten sonra salona gitmeyeceğim bu sefer. Çamlığa gideceğim. Çamlık'ta da hem böyle full body tarzı bir antrenman yapacağım. Hem bacak, hem sırt, hem muscle up'lar, dipsler, şınavlar vesaire hepsini göreceksiniz. Şimdi hazırlanalım. Kahve canavarı Ozan. Arkadaşlar siz siz olun, benim gibi kahve bağımlısı olmayın. Yani yaklaşık, bu kamu spotu gibi olacak birazcık ama bir dakika. Yaklaşık altı aydır her antrenmana gitmeden önce kahve içerdim. Ve bir gün kahveyi bırakmayı denediğimde antrenmandaki enerjimin yerle bir olduğunu fark ettim. Artık kahvenin bana enerji vermediğini bilsem bile psikolojik olarak antrenmana hazırlanabilmek için kahve içiyordum. Bu yüzden kahveyi bırakamadığımı öğrendim. Nescafe bana çok yardımcı oluyor. <laughs> Arkadaşlar artık var ya kahve içmeden antrenmana gidemiyorum. Şimdi bunun dibinde kalmıştı bu arada, hepsini yapmadım. Dibinde biraz kahve kalmış şuraya kadar. Üstüne sıcak su döktüm. Öyle içip antrenmana gideceğiz. Oduncu gömleğimle antrenman yerinde görüşmek üzere. Ya sürekli şey oluyor. Oduncu gömleğimi giydikten sonra antrenmana görüşmek üzere. Havadaki videolara para karşılığı çıkıyor musun?
Kardeşim şu an reklam ücretlerimi e, aldığım için videonu şey yapamam yani.
Bana bedava mı?
Yok, yok konuşamam kardeşim. Kapatır mısın? Sana ben de istelemedim.
Gel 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 sen de gel. Sen de gel.
Bak bak bak. Before after alsana şuradan.
Gel gel gel. Şimdi arkadaşlar ne yapacağız?
Alsana şuradan.
Ne yapacağız değil, ne yaptım diye söylemek gerekirse. Tek kol barfix'imi geliştirmeye çalışıyorum. elli tane tek kol barfix yaptım. yirmi beş yirmi beş. Fakat bunu antrenman içerisine dahil etmediğim videoları antrenmana daha iyi odaklanabilmek amaçlı. Onun akabinde yüz elli tane muscle up yaptım. Tamamen teknik odaklı. Tekniği de şu. Hani ben muscle up çalışırken kendimi bir şekilde patlatmaya değil, barın üstüne çıkartmaya çalışıyorum nizami bir şekilde. Zaten itiş harekette olayın yüzde beşi kadar kolay, yani yüzde beşi kadar bir şey oluyor. Yani itiş çok kolay. Önemli olan barın üstüne çıkabilmek. Full nizami bir şekilde. Şimdi birkaç tane örnek göstereceğim size. Şu şekilde.
Buraya kadar geldiyseniz zaten hareketi bitirmişsiniz demektir.
<laughs> Yani abi.
Bana göre bu şekilde. Bundan yüz elli tane çalıştım. Ondan sonra elli tane tek kol çalıştım dedim. Şimdi esnedim ve buradaki arkadaşlara birazcık röportaj yapma hakkı bana farz oldu yani.
Farz oldu.
Bu arada bu tam bir ghetto workout hatırası. Zeytinburnu'ndan kalma. Siyah ben, sen ne yaptın bakalım?
Metcon yaptık biz de bugün Ayhan kardeşimle. Ne yaptık biz de? iki muscle up, on tane pull up, on tane dips, on tane şınav, on tane squat. Bundan yirmi set yaptık.
Güzel. Sağlam set. Girmek isteyen arkadaşlar için orta seviye.
Aynen.
Let's go. Sen ne yapıyorsun?
Bugün bir beş muscle up, on bar dips ardından bunu on set tekrarlayacağım. Sonra üç yüz barfiks, üç yüz halledeceğiz bir şeyler.
Yapmayan, yapmayan.
Yapmayanı yapıyoruz bir şeyler.
Hayda. Bu arkadaş zaten çok çok yaklaştı.
İyi.
Ee, dördüncü videoda da zaten çıkaracağız demiştik. Kendinden emin bir şekilde konuşacaksın.
İnşallah bakalım.
İnşallah.
Halledeceğiz halledeceğiz ya.
Abi ona bir güncelleme yap hatta, çeksin bir tane.
Söz senettir abi bizde.
Çeksin abi bir tane güncelleme.
Aynen bir güncelleme. Şu an şu hareketi çalıştırıyorum. Australian Pull-up'tan iki yüz tane yapacak bu arkadaş.
Yap.
Birkaç tane gösterelim. Şimdi ayakları en uzağa koydum ve çektiriyoruz.
Lan dur dur.
Evet, yap bakalım. Göğsü değdirme. Aynen bu şekilde.
Bas lan!
Ne bağırıyorsun oğlum?
Bu manyak. Bu şekilde iki yüz tane yaptırıp barda asılı kalma hareketine çalıştırıyoruz. Mut- Mutlu musun?
Haberim yoktu ondan. Hayır.
Ya bak o böyle yapıyordu. Hareketin doğrusu şu aslında.
Ne?
Hayda.
Ya kafanı ezerim.
<laughs>
<laughs> Hayda.
Gel Ozan abi sırf verelim.
Hani bu şekilde antrenmanımın birinci partını tamamlamış oldum. Kronometre ile baktım. Hepsini birazcık muhabbetle, sohbette bir saat kırk dört dakikada tamamlamışız. Onun dışında eve gideceğim. Tekrar yemek yiyeceğim. Şu an burada esneme yapıyorum. Eve gittikten sonra Australian Pull-up, Australian Chin-up, birazcık daha teknik odaklı Şınav, itiş kaslarına yönelik. Belki handstand push-up bile ekleyebilirim. Ama karında çalışacağım yani. Bugün bir toplamda üç dört saat antrenman yapmayı planlıyorum. Ne demek istiyorsun abi?
Kardeşim öyle dinleyerek olmaz kamera başından. Uygulamaya geçeceksin. Denemeden olmaz. Bu adamı dinleyin ama deneyin.
Şöyle bir poz da verelim.
Şöyle
Abinin bisepsinin daha büyük olmalı.
altı yıldır çalışıyoruz.
Vallahi adam Muay Thai'cı. Herkese bol şans. Ta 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 ta. Yükleme vakti dostum. Burada bir buçuk su bardağı pilav ve birazcık üzerine kıyma var. Burada bir buçuk avuç fındık. Bunları bununla kırıyorum. Artık modernleştik dostlar. Bardakla taktuk kırmak yok. Bir tane elma. Bunları yükleyeceğim. Ondan sonra dinlenip İkinci antrenmanımıza geçeceğiz. İkinci antrenmanımızda ne yapacağız ondan birazcık size bahsedeyim. Şınav çekeceğim. Yaklaşık bir üç yüz dört yüz tane farklı şınav varyasyonlarıyla birlikte şınav çekmeyi planlıyorum. Chin up, Australian pull up tarzı şeyler yapacağım. Onun akabinde birazcık grip çalışabilirim ve iki yüz tane falan leg raises'la işi tamamlamayı planlıyoruz. Bunları yiyorum. Ayrıca ne izlediğimden bahsedeyim size. Bu arada The Punisher'a başladım.
İkinci sezonun altı bölüm, altıncı bölümündeyim. Bakalım nasıl olacak. Şu an sıkıcı ikinci bölüm ama sonlara doğru açılıyor diyorlar. Varsa yorumlarda ben de bulsun, birazcık tartışalım. Her neyse antrenmanda o zaman görüşmek üzere. Et de yemek lazım dostlar. Neden fındık, ondan bahsedeyim. İşte fındık, ceviz, yer fıstığı ezmesi. Bunları bulduğunuz zaman sakat bırakın yani. Yiyin, yükleyin. Yüklemeden bir cacık olmaz. Bunu en iyi siz biliyorsunuz. Evet dostlar, burada greyfurt yiyorum iki tane. Bunların Bunları yemeden önce üç tane de muz yedim. Neden şimdi bu meyveleri tükettiğimi anlatayım size. Belki anlatacağım şeyler sizin ufkunuzu açar. Belki de bu meyveleri tüketmeye başlarsınız benim gibi. Şimdi bu greyfurt ve muzun içerisinde miyostatin hormonu var. Bu miyostatin hormonunu daha önceki videolarımda size bahsetmiştim. Fakat bu videoda da bahsedeyim. Sizi kas, sizin kas yapmanızı engelleyen bir hormon var. Bu da miyostatin. Bu şimdi küfür etmek istemediğim bu hormon sizin kas yapmanızı engelliyor. Ve bu hormonu vücuttan atılmasını hızlandırmak ve bu hormonu e, kaslarınızın yapılmasına daha az engel olmasını sağlamak için köy yumurtası, işte bu doğal sütler, e, greyfurt, muz gibi besinleri tüketebilirsiniz. Linkini de unutmazsam aşağıya koyarım. O miyostatin hormonunu azaltan meyve, sebze ve yiyeceklerden oluşan bir şey derlerim size. Bunları tüketiyorum ve enerji de veriyor açıkçası. Sevdiğim meyveler, tadları güzel olan meyveler. Bunları tükettikten sonra yeşil çay içip dinlenip ikinci antrenmanımıza başlarız. Bu kadardı yani, olay bu. Muzu gösteremedim çünkü hızlıca yedim. <laughs> O şekilde. İkinci antrenmanda görüşmek üzere. Arkadaşlar şu an karın çalışıyorum. Karın çalışırken ne yaptığımı göstereyim size. Ondan sonra yemek yiyeceğim. Ondan sonra asıl üçüncü antrenmanımıza geçeceğiz. Evet, bir antrenman, bir karın, bir de normal ikinci, e, üçüncü antrenmanımız var. Öyle olacak. Part part bölmeyi hepsini bir arada yapmaya tercih ederim. Burada bir tane A B Wheel denen bir aracımız var. Bundan elli tane yaptım. yirmi tane Dragon Flag e, hareketi var ya. Ondan yaptım. beş set dört tekrar. yüz elli tane leg raises, yüz elli tane de makas hareketi yaptım. Bisiklet sürme mi deniyor? Ondan yaptım. Bu bu şekilde karın antrenmanımdı. Onun akabinde e, belki yüz tane bu şekilde, yüz tane bu şekilde oblikler için hareket yapabilirim. Bunları yaptıktan sonra yemek yiyeceğim. Yemeği sizlerle göstereceğim. İşte onun akabinde, akabin. Evet. Onun akabinde yemeğimi gösterip üçüncü antrenmanımızı gö- üçüncü antrenmanımıza gideceğiz. Yoruldum, yorgunluğumun geçmesini bekliyorum ama halen yorgunum, halen yorgunum. Bir kahve daha çekebilirim belki. Vücudum harman oldu ve bir dakika, seksen kiloda bu şekilde baklava birazcık idare eder gibi. Ya arkadaşlar baklavayı, hani baklava dediğim bakmayın yani. Karın kaslarınızı sadece görüntü olarak değil, güçlenmesi açısından da çokça çalışmanız lazım. Evet, hayatsız odaya giriş yaptı. Güçlenmesi, güçlenmeniz açısından Çalışmalısınız. Görüntü zaten elde edilebilir bir şey. Bir ay düzgün beslenseniz, kalori hesabı yapsanız, suyun falan hani düzgün bir şekilde alsanız karın kaslarınız görünür bir şekilde çıkar. Görünür yani. Ama olay bu değil. Olay burayı güçlendirip yağlı olsanız, yüz kilo da olsanız burayı güçlendirmekte. Bu merkezi bölgenizi güçlendirirseniz hayatta kazanırsınız. Herkese bol şans. Birazcık yeşil çay. Ve haşlanmış patatesin üstüne koyulmuş bir miktar saç kavurma. Günaydın herkese arkadaşlar. Saat şu an ona çeyrek var ve ben ikinci antrenmandan sonra biraz uzandım. <laughs> Uzandıktan sonra uyuyakalmışım normal olarak. Ee, şimdi bu videoyu burada neden açtım ondan bahsedeyim. Antrenman esnasında volüm hesabından bahset-, bahsetmem gerekiyormuş ama volüm hesabından bahsetmedim. Bu volüm hesabı nedir? Şimdi arkadaşlar barfix, dips, şınav ve squat hareketlerini kendi vücut ağırlığımızda yaptığımız spora calisthenics deniyor. Veya street workout, hangisini tercih edersiniz. Şimdi kendi vücut ağırlığınızda yaptığınız her barfix, dips veya diğer hareketler sizin volüm hesabınıza kendi kilonuz kadar etki yaratıyor. Mesela ben on tane barfix çektim ve seksen kiloysam seksen ile onu çarpın. Ne yapar? sekiz yüz yapar. Yani ben sırtıma sekiz yüz volümlük bir stres yüklemiş oluyorum. Şimdi burada demek istediğim nokta şu. Sırtınızın kaç barfix'te geliştiğini, yorulduğunuzu, böyle zorlandığınızı fark edin. O barfix'i yazın. Mesela ben artık, e, altı yüz barfix'te zorlanıyorum. altı yüz çarpı seksen işte kaç yapıyor? kırk sekiz bin. Bak kırk sekiz bin sırtıma, kollarıma ve diğer kas gruplarıma. Bu beni yoruyorsa bir dahaki antrenmanda kırk dokuz bin volüm, kırk sekiz bin beş yüz, kırk dokuz bin volüm yüklemem lazım oluyor. Volüm hesabı bu. Bir de siz diyelim, e, sağda solda çalışan bir bireysiniz. Zamanınız az fakat antrenman yapmak istiyorsunuz. Antrenman süreniz bir saat ama antrenman volümünüz öyle bir yüksek olsun ki bir saatte ben kendimi geliştireyim istiyorsunuz. Burada arkadaşlar crossfitçilerin Metcon, AMRAP antrenmanları var. AMRAP antrenmanları, Metcon antrenmanları ne der? Nedir? Ondan bahsedelim. Mesela örnek bir Metcon antrenmanı yazayım mı size? iki tane muscle up, on tane bar dips, on tane şınav, on tane squat. Bunu otuz dakika boyunca her bir dakikada gerçekleştireceksiniz. Yani şöyle, her bir dakika dinlendiğinizde bu söylediğim antrenmanın formunu bozmadan gerçekleştirmeniz lazım. Metcon antrenman oluyor. Ve bunu crossfitçiler belirli bir zaman içerisinde bunu çok iyi şekilde sıkıştırıyorlar. Yarım saat bunu yaptınız, yarım saatte başka bir Metcon antrenmanı yapın. Onu da söylüyorum. İşte yirmi tane lunge, on tane jump squat, on tane squat, İşte yüz tane de ip atlama. Bunu da iki dakikada bir veya bir dakikada bir seviyenize göre ayarlayabilirsiniz. Olay bu. Kısa zaman içerisinde çok iş yapmak. Bunun size tek zararı dostlar, sadece nabzınız olmanız gerektiğinden çok çok yüksek olacak yarım saat boyunca veya bir saat boyunca. O yüzden ne yapmanız lazım? Antrenman esnasında böyle küçük bir bu suyun içerisine mesela limonlu bir şey katabilirsiniz. Limon katabilirsiniz. Çok azıcık bir meyve suyu katabilirsiniz. Buna aroma vermesi için. Bu da sizin antrenmanınızda dinlenirken içerek, yudum yudum içerek sizi antrenmana daha aktif bir şekilde dönmenize, yavaş yavaş da olsa glikojen depolarınızın dolmasına yardımcı olacak şeyler arasında. Ben bugün ne yapacağım? Bugün günlerden cumartesi, dün antrenman yaptım. Bugün dinlenme günüm. Hani dinlenmeden kastım aktif dinlenme. Yarım saat esniyorum. Sabahleyin esnedim. Mesela akşam da esneyeceğim. Öğlen genellikle şey yapıyorum yani aktif rest. Ya yürüyorum ya ip atlıyorum veya antrenmanlarımdaki hareketlerin tekniklerine çalışıyorum. Esneme yapıyorum ayrıca. Bu şekilde dinlenme günümü tamamlıyorum. Antrenman vlog bu şekildeydi. Neden antrenmanlarımı çekmiyorum konusuna değinecek olursak kameramanım yok ve antrenmanı yaparken de hani tripodu sabit bir yere koymak bana göre saçma gelmeye başladı artık. Dolayısıyla bir arkadaş partneri bulabilirsem kendime, hani hem benim gibi antrenman yapabilirim hem de beraber birbirimizi kayıt altına alabileceğimiz bir kişi. Onunla birlikte videolar gelir. Benim yaptığım antrenmanlar da gelir. Bu şekilde sadece size yaptığım antrenmanları söylüyorum. Nasıl yaptığımı söylüyorum. Tam olarak gösteremiyorum maalesef. Göstermeyi çok isterdim. Videomuz bu şekildeydi. Ee, antrenman vlog bayağıdır çekmiyordum. Uzun uzun sohbet etmiyorduk. Bana da iyi geldi. Eğer bu tarz antrenman vloglarının gelmesini istiyorsanız yorum, like atarak ve abone olarak bana destek çıkmış olur ve bunu belirtmiş olursunuz. Sıradaki video ne üzerine onu da yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Bu videomuzda bir önceki antrenman vloglarının altına gelen volüm hesabı, metcon antrenmanları veya kısa zamanda çok iş nasıl yapılır konusuna değindik. Yazdığınız bir yorum diğer antrenman vlogumdaki bir konu olabilir. Kendinize iyi bakın. Stay fit.